Başına yapıyorum derse yalan söylüyordur, inanma.
Evet ya. Ha bir de insan ego yapıyor galiba böyle.
Ya.
Her şeyi halledebilirim, ben güçlü anneyim, dayanıklı anneyim falan diye. Ben de her şeye koşturdum yani. Ay Fulya'cığım hani gelemiyorum, uykusuzum, yeni doğum yaptım, yorgunum falan desene yani. Ne böyle etrafa yalandan iyiyim pozları. E değilsin yani işte.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yakacaksınız beni, Barış Arduç'un panik anları. Güpse Özay ve Barış Arduç önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Arduç, Anneler Günü için hediye aldınız mı sorusuna esprili bir şekilde şu yanıtı verdi: Yakacaksınız beni. Güpse Özay ise anne olmanın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi ve Barış hediye alırsa daha tatlı bir duygu olur diye kahkaha attı. Keyifleri yerinde olan çift daha sonra muhabirlere teşekkür ederek evlerinin yolunu tuttular.